Kilis'te ikinci dönemin başlamasıyla birlikte iki yüz beş okulda kırk altı bin beş yüz öğrenci ve üç bin öğretmenle ilk ders bayrak sevgisi temasıyla işlendi. Yeni dönemin ilk gününde okulları ziyaret eden Kilis Valisi Ömer Kalaylı, öğretmen ve öğrencilerle bir araya gelerek ikinci dönemin hayırlı olmasını diledi. Ziyarette Vali Kalaylı ve İl Milli Eğitim Müdürü İbrahim Açıkgöz, öğrencilerle birlikte bayrak sevgisini konu alan belgeseli izledi.
Karanlığa karşı yakılan en büyük meşale. Bu bayrak bir milletin çocuklarına bıraktığı en büyük emanettir. Milletin ayağa kalkışına dönüşür. Yarım kalan defterler vatan olur. Yaşı küçük ama yüreği vatan kadar büyük olanlar. Okul sıralarından cepheye koşanlar. Vatan uğruna yola düşen analar.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana.